Yaşlılar, şehit yakınları, gazilerimize selam götürüyoruz. Genç grupları da bize katacağız. Gittiğimiz zaman onlar da bizimle beraber geldikleri zaman çok etkileyici oluyor inşallah. Yani bizim bütün değerlerimizi gençlerimize de öğretelim inşallah. Nasılsınız? İyi misiniz?
İyiyim valim, sen nasılsın, iyi misin yavrum?
Allah, Allah razı olsun. Dualarınızı bekliyorum.
Sefa geldin.
Nasılsın anneciğim?
Sayın
Hoş geldin abi.
Nasılsın?
Sayın hoş geldin.
Hayırlı akşamlar, merhaba.
Hayırlı akşamlar.
Hoş.
Seni üzüyor mu? <laughs> Ama gülüşünden ne üzüyor anladık.
İyi.
Üzüyor mu? İyi misiniz? Sağlığınız, saatiniz yerinde mi?
Allah'ımıza çok şükür.
Sayın Valim geldiğiniz için teşekkür.
Bilemem.
Ne demek, ne demek?
Ayağın ola efendim.
Dayanamayın rahatsızlığıma, hasta oluyorum ya.
Öyle mi?
Evet.
Burada bizim
Bulaşıkları yıkıyor mu?
Evet, bu yıkay Allah razı olsun. Bazı yıkay, bazı sinirleniyor, değil, hep daha konuş.
İdare et artık ya. Anneciğim sen sakın rahatsız olma. Sen hasta olunca burada deprem oluyor. <laughs> Yemek geliyor değil mi?
Evet
Her şeyi de
Geliyor.
Sayın Valim.
Güzel.
yaptım, şimdi yapamıyorum.
Geliyor.
Tamam. Allah devletimizden razı olsun.
Aa,
sen can yerim, sen can yerim.
Dua et inşallah.
Hadi.
Anneciğim hadi.
sağ ol, Allah razı olsun.
Allah'a emanet. Allah seni senin de anacığım.
Ayağınızda taşı toprakları batırlar.